Tamam.
Arkadaşlar bugün sizlerle beraber kutuları açıyoruz.
Tamam. Ne çıktı, ne çıktı? Aa, kedi.
Dedik kostümü çıktı.
Ama bugünkü videonun konusu daha başka. Ne biliyor musunuz?
Bodu yendi. Abim de bodu yeniyordu arkadaşlar.
Şuradaki boss'u yeneceğim.
Evet. Arkadaşlar bak bu karakter bende yok öyle.
Sen daha çok. Aha. Sen kokuşmuş mu alacaksın?
Güzel tatma bu.
Aa, senin kendi hesabın. Hadi seç karakteri.
Bu tatma biraz tatma.
Değil değil, gerçek Brawl Stars. Bizim hesabımız, hadi. Ne alacağız?
Bakayım kostümünü.
Hiçbir kostüm yok. Hadi seç. Neyle oynayacağım? Hangi karakterle oynayacağım? Kokuşmuş mu?
Hayır.
Ne? Anneanne dersen deliririm.
Gidiyorsa bak.
Kapadı.
Bakma. Ha.
Ha, tamam.
Anneanne abim. Anneanne. Abi bak.
Aa, boss burada. Arvas da korkunç. Lan Arvas. Arvas burada da var. 3 tane var, 3 tane.
Çık abi.
Arvas bak benim yanımda da var. Bak benim tabletime. Benim yanımda da boss var. Hepimiz sıkalım bosslarımıza.
Hepsi dedik.
Sık sıkın. Arvas. Sık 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 şuna. Bossları mı değiştirelim?
Evet.
Tamam. Arvas ben patlatıyorum, az kaldı. Bu çok zor mu? Ben patlattım birini.
Onu da patlat. Kimi patlattın?
3 boss.
Bunu da patlat.
Arvas hadi hep beraber sıkalım. Gel sen öne geç. Bas sarını. Yeşile bas. Tamam.
Baktım.
Tamam. Hadi patlayacak, az kaldı. Patladı, sıra diğerinde, koş. Yes. Videomuz devam ediyor. İlk maçımızı kazandık Erva. Çak.
Çok iyi combo yaptık. Bence bir daha bu karakterlerle oynayalım.
Ben arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
Ne?
Zaten ben hangi karakteri aldım biliyor musun? Bu karakteri almak istiyorum. Çünkü de almak istiyorum öyle.
Kredi yolundan açarsın. Bak sakın yine Alman deyip hazırı verme. Alamıyorsun. Durdurma onu. Alamazsın bir daha.
Çünkü de aynı.
Hadi seç. Ne olacak acaba Arvoş?
Bak.
Al, seçtin mi? Ne çabuk. Ne aldın acaba?
Bakma.
Yine mi? Hadi o zaman tekrar birbirimizin boss'un. Her yerde boss var. Hepsini yenmeliyiz. Ben şuradaki boss'a gidiyorum.
Hangi böyle?
Boss, komutanın Arvoş'u mu öldüreceğiz? Gel buraya. Al bakalım şunları. Arvoş sıkıyor mu? Arvoş kendi boss'unu benim yanıma getir. Lan ne çıkıyor buradan?
Abi. Abi atıyor.
Aa, çok güçlüler. Oğlum. Tek atıyorlar.
Değil mi onlara?
Arvoş benim yanımda öleceğim. Hepsi bana sıkıyor. Abi öldü. Arkadaşlar ben öldüm Arvoş. Oradan sıkma, robotların yanına git. Bak.
Hep de çıkmalarım.
Ben geri geleceğim, bekle. Arvoş öleceksin diyor.
Çıkmak zorundayım abi.
Arvoş burada ikisi de sık. Yanımıza gel.
Burada mı?
Evet. Bu biraz zorladı. Çok güçlüler. Arvoş öleceksin. Evet ölecek o. Bak. Patladı. Sıkın sıkın. Bana sıkıyor. 3 2 birinde 3.
3, 2, 1.
Sen de bas bir şey. İşte bu. Arvoş tekrar onları seçersen çıldırırım.
Dedim mi sefer?
Kapadım. Kesin bu sefer kokuşmuş alacak. Eğer bir de anneanne alırsa bu sefer delireceğim. Kafa. Of. Kapadım. Ne olacak? Acaba ne olacak? Acaba ver hazıra. Ben de seçeceğim. Ben de dünyanın en iyi karakterini aldım. Ne bu?
Bak.
Kaka kaka de. Kaka mı? Hadi bakalım benim boss'uma mı diyor?
Bak bak.
<laughs>
Benim boss'um benim, hadi Ervaş sıkalım bir bosslara. Boss.
Bir dakika abi, bir dakika.
Hadi bakalım. Ya yine mi anneanne? Sen hep anneanne mi? Oo, yanımızda arı var. Arı mı doğuyor? Sıkıyorum Ervaş, sen de sık boss'uma.
Sıkıydı.
Ya Ömer, sık işte. Müzikçilik yok, sık hadi. Hile yok. Boss'un yanına gir.
Ama ben bu boşuna gidelim mi?
Hadi o zaman beraber sıkalım aynı boss'a. Aa, çok güçlü, hadi aynı anda, aynı anda sık. Sen de sık. Tamam, arı da sıkıyor. Lan diğer bosslar niye geldi? Ervaş öleceksin sen. Çekil. Süper kaka. Aa, öleceğim. Lan canım artmıyor.
Gel abi, suya gel.
Geliyorum geliyorum.
Suya gel.
Tamam sıkıyorum Ervaş. Tamam. Hepsi bir anda. Ervaş lan, Ervaş'ı içeri aldılar. Lan hepsi bana geliyor. Lan tek ben mi kaldım?
Abi beni yediler.
Ervaş tek ben kaldım.
Abi beni yediler gibi. Abi de oldu.
Ya tek ben mi kaldım? Gelin artık. Mor. Ya gelin şuraya. Sıkın. Ervaş sıkıyor mu?
Tutuyorum.
Şuna sık şuna. Tamam öldü biri. Ervaş sıkıyor. Tamam tamam.
Böyle böyle.
Sıkıyor. Ervaş öyle yerinde durursan öldürürler seni. Yerinde durma. Tamam tamam. Sıkıyor sıkıyor sıkıyor. Öl. Lan ölmedi.
Kendine bak.
Tamam öldü. Bir tane kaldı, bir tane kaldı. Ervaş çabuk gel, bir tane kaldı. Aldık aldık. Dur dibine gir. Ben girdim. Gir dibine. Bir daha koydum şeyini. Bir daha hadi, bir daha, az kaldı az kaldı. Çak. Çok iyi. Tüm şekerleri alıyoruz. Bak.
Bakalım tekrar nerede? Tekrarlar nerede?
Sen kutunu açmadın değil mi dükkandan?
Atmadım.
Aç bakalım.
Arkadaşlar korkmayın.
Lan balona güç çıkardın ama balonda öldü.
Arkadaşlar korkmayın ya.
Korktun mu? Ne çıktı az önce?
Ne çıktı var.
Neyse. Bu şekerlerden bayağı topladım. Bas bakalım buna. Çok fazla şeker kal. Oha, ekranı ne oldu? Gökkuşağı yaptı. Erbaş ne oldu ekranına? Bir dakika ya, karakterimizi değiştirecektik. Hadi aynı boss'a mı çıkalım tekrar?
Hayır. Ben de uyuyayım, unutma bakayım sonra adı veriyor.
Tamam Erbaş, ben sıkmaya başladım bile. Sen de sık boss'una. Sarını doldursun da. Sonra benim yanıma gel hemen, tamam mı?
Subayım da hemen yerim lazım.
Ama Erbaş sen hiç sıkmıyorsun boss'a.
Niye?
Hiç sıkmıyorsun ki.
Çıkıyorum, çıkıyorum.
Dibine gir, dibine.
Hadi hadi.
Ya beni öldürüyor mu?
Bir.
Çok az canım kaldı, çok az. Erbaş ben hakkı rahmetine kavuştum. Erbaş sakın öleyim deme. Tek Erbaş kaldı. Erbaş kaç. Kaç. Sıkma kaç. Kaç. Sıkma kaç. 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 Ben geleceğim. Kaç hep kaç. Sakın sık, sakın yerinde durayım deme.
Dedim de değil.
Çünkü tek sen kaldın. Hadi gel girelim, bitirelim bu işi. Lan hepsi geliyor.
<laughs>
Ya. Allah sık. Lan hepsi birbirine. Erbaş. Ay. Lan hepsi bana sıkıyor. Neredesiniz?
Öldüm.
Lan hepsi bana sıkıyor.
Buradan bakıyorum.
Lan insan yardıma gelir.
Buradan bakıyorum şurada. Baktım mı?
Al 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 al. Erbaş benim sıktığım boss'a sıksana.
Tamam ne oluyor?
Evet. 3, 2, 1 canım da olsun, ben morumu basacağım, sen de gel.
Ben de
Senin morun yok, anneanneye daha mor gelmedi ya. 3, 2, 1 bastım. Bastım. Ya. Erbaş gir benime, bas sarını, bas bana sarını. Bana basacaktın, kendini değil. Abi çok zor.
Ben bakıyorum şurada.
Ah, ölüyorum Erva. Çabuk can bas bana. Sarını çabuk doldur. Ölüyorum. Ah.
Ben bakacağım şurada. Çocuklar öldürdüm.
Birini patlattın mı?
Evet. Cumartesi bana ne?
Geldim. Ervaş! Sık sürekli sık. Al Ervaş sık. Sürekli sık sürekli. Telefon kaldı. Çak. İşte bu be. Çok seviyorum. Ben çok sevdim bu şekerleri.
O zaman ben tekrar alacağım.
Hayır şeker olma, o bir seviye. Çok güçsüz o.
O zaman oluyor. Sonra
Kokuşmuş, senin zamanın bence geldi bu videoda.
Hayır, hayır.
Bak sakın.
Bir kerecik oynayacağım ben.
Ha oynama, kaybederiz. Bir seviye şekerin.
Bunun
O max seviye. Ervaş bayağı iyi gitmiyor mu? Lan yanlış haritayı niye açtın? Boss'u yeneceğiz. Hadi Erva seç artık. Bak sana söylüyorum hangi karakterle seçeceğini. Ya kokuşmuş, ya yumruk, ya para, ya orman, ya anneanne, ya prenses, ya bu, ya bu, ya bu, ya bu, ya bu, ya bu, kurabiye ya bu. Hangisi?
hangi de ama onları sevmiyor. Sadece kimi seviyorum biliyor musun?
Kim?
Sadece Mıtır'ı seviyorum. Bak bu da bütün karakteri değil mi?
Ya hadi be Erva ya. Durduracağım. İyi. Ben çıkıyorum oyundan. Bye.
Sadece bunu seviyor.
Tamam onu açarız yakında. O zaten çok zor açılıyor. Başlayalım mı? Dur ben karakterimi değiştireceğim. Buldum ne alacağımı. Para. Ya yine Allah'ını aldın değil mi?
Hayır.
Ya sakın Allah'ını aldın deme.
Anlamı.
Ya yeter. Kokuşmuş, senin zamanın geldi bence. Gelmedi deme.
Gelmedi.
Sıksana.
Diyor.
Oh anneanne çıktı.
Abi benim uykum vardı.
Ya abi bitirelim şunu. Ondan sonra uyuyor. Tamam sık saat. Benim yanıma gel. Ervaş bari bana yardım et.
Yok uykum gelmedi, uykum gelmedi.
Bak Ervaş benim yanıma gelsene. Canım az kaldı. Bak sana hadi 3 2 dediğimde aynı anda sıkacağız. Sık! Tamam bir daha bir daha. Aa canım az. Benim dibime geliyor. Ervaş öldüm öldüm deme.
Öldüm.
Lan iki boss bana geliyor. <laughs> Hayır. Gelmeyin.
Ha, çok fazla vuruyorlar. Erva sıkıştım burada. Öleceğim ben. Bay bay. Ben öldüm, Erva geldi. Çık.
Yok yok. Olur mu?
Lan hepsi burada, hepsi.
Neden olur?
Üç birden sarı. Çıksana oğlum. Erva tek ben kaldım. Üstüme atlıyor insan yardım eder. Öldüm öldüm öldüm. Lan. Lan Colt. Bot Colt. Bot. Hiç yardım etmiyor. Bir daha deneyelim. Ervaz bence şöyle yapalım.
Ne?
Anneannem çok can basmadığı için hiçbir işe yaramıyor. Ben buldum ne alacağımı.
Ne?
Din Din Doll, o rap é o som.
Seçtim.
Where will I put my
Ne zaman alacak? Yarın mı geliyor?
Kredin olursa alabilirsin. Hadi belki şu ödüllerden çıkabilir. Çıkart. Hadi çıkart. Çıkar mı? Çıkmadı. Aha. Hadi ya. Çıksın. Çıkmadı. Aa, prensesi maxlayabiliyorum. Maxlayacağım mı, biriktireceğim mi?
Bakacak.
Şeyi maxla.
Neye?
Dur ben biliyorum neyi maxlayacağım. Kafa düşündüğüm şey.
Hayır, sevmiyorum ya onu.
Ben onu kupa kasıyorum. Hadi benim için.
Olur ama
Sen kasmazsan
canım kaçayım mı?
ben kasırım onunla. Lan.
Mesela.
Max dedik mi?
Evet.
Morunu alacağız. Altın biriktirelim. Artık kurabiye max. Ya kes. Bak sakın kurabiye seçme. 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 Onu da ben kasıyorum kupa. Yani mor alma paramız yok. Hayır sakın basma buna. Basma. Kurabiye olma. Anneanne ol. Ne alacaksın?
Canın anne karakterini alayım mı?
İki, aynı karakterle girilmiyor ki maça.
Gidiliyor.
Olmuyor.
Bakalım geliyor.
Yok dene. Dene. Olmuyor. Değiştir var. Şey seç.
I'm so overpowered about this.
Kokuşmuş. Kokuşmuş zaman.
Someone here unfollow me?
Anneanneyle oynamadın değil mi? İnşallah bu sefer anneanne olmamıştır. Açıyorum gözümü, tamam mı?
Atma.
Açtım. Oh.
Kokuşmuş. Ya kokuşmuş kokuyor ama. Neyse.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Sıkmaya başlayın. Erva sık şuna.
I can finally breathe again.
Lan yerinde durma, bir elinle hareket ettir şu oyunu. Ya şu elin yok mu senin bu eli? Bununla hareket ettireceksin.
Yok.
Niye bununla sıkacaksın?
I won't like your next post.
Yeter be.
Abi.
Ben şimdi ne yapacağım? Çok mu gördünüz? Ben ne yapayım? Sıksın bakalım kendi başına. Ben tek kaldım. Hadi gelin artık. Gelsenize oğlum.
I'm only here for the trophy.
Geldim ben abi.
Finally breathe again.
Sık hadi. Şekerler için. O kutu çok güçlü. Açacağız ve tek kutudan değil mi?
Ya bu da bana gitti dedi.
Sıksanıza. Lan yine ben kaldım. Ya ne yapıyorsunuz ya? Hep hepsiniz. Bak yine ben. Ya üstünüze atlamayın sarısını ya. Araba sarı bassana sen diye. Bas sık hep. Mor. Ben öleceğim. Arkadaşlar ben öldüm. İnşallah o ölmez. Ya geçemiyoruz ki. Ya of ya. Benim daha çok şeker.
Hadi böyle bitirelim.
Bitirmiyor. Dur. Bitirmiyor kardeş. Bu bölümü bitir. Bunu geçeceğiz. Sen şey al en iyisi.
Ne?
Buldum. Bu çok fazla vuruyor. Bunu al. Böyle sen dibine gireceksin. Ben de sıkacağım. Patlayacak, tamam mı? Bu sefer bitireceğiz bu işi, tamam mı?
Olmaz ya.
Hadi Erbaş. Hadi. Tamam sana şeker alırım. Şeker mutasyonları geldi. Yarın sana bakkaldan şeker alırım. Tamam mı? Ama bossları yenmezsen almam.
Tamam.
Hadi baş.
Şaka mı?
Evet gerçek şeker hadi. Sık. Ya bu niye geliyor benim yanıma? Bıraksana benim peşimi. İkimizi birden nasıl sıkacağız? Sık sık. Morun da var senin bir de. Ama söyleyeceksin. Aa, bak sıkıyorlar sana. Ya nasıl ölüyorsunuz hepiniz ya? Arkadaşlar bunu geçmenin taktiği yok ya.
Ben bir taktik buldum abi.
Ermus ya gideceğiz.
Ben bir taktik buldum.
Aha sıkıştı.
Abi. Abi. Ben bir taktik buldum. Eve halat söyleyeceğim.
Tamam hadi doldum doldum.
Ben onu gelsin de çıkartayım.
I'll be right with you.
Araba bizim yerimizi tutsana. Bak geliyorlar ya. Abi taret çok iyi çıkartıyor. Ben nasıl öldüğümü geldim Arvoş. Seni git şuradan, seni öleceksin. Arvoş geri geliyorsun, hazırlan. Geldim.
Open for business. Just take it up with my accountant.
Arvoş ölüyorsun ha. Öldü. Lan ben de öldüm. Arvoş, lan ikimiz nasıl öldünüz? Oha bayağı iyi çıkarttı. Abi Jesse çok iyi gidiyor ha. Arvoş geri gel. Bir dakika. Bekle. İplerden falan.
How may I help you?
Arvoş az kalıyor, patlayacaklar hadi. Patlatıyor. Arvoş ölüyorum. Hayır. Hepiniz öldünüz. Lan. Benimki bizi yok edemiyor ki. Abi sıkıştım. Dayanmalıyım. Sık taret. Lan gelin şuraya.
Just what you need.
Arvoş sıksana sen, ne duruyorsun? Sen de sık, bir işe yara. Tamam. Bak yine öldünüz. Kaç kaç, ben dayanıyorum, siz ölüyorsunuz. Lan geriye dönecekler hadi. Arvoş sıksana sen. Gel gel beni takip et.
Çıkıyor.
Takip et. Sık. Kazandık. Sarına bas. İşte bu be.
You can't spell refund without fun.
İşte bu.
Teker nerede? Teker'in nerede nerede?
Şu kutudan açalım.
Teker'in nerede bize?
Ama sen buradan hangi kostümü çıkartmak isterdin kutudan?
Tam ki bu ama bu yapma bıraktı vardı bu.
Onu çıkartmak istersin. O zaman son maçımıza hazırlanalım.
Neden?
Çünkü bunu yapınca bitecek.
İşte bu. Arkadaşlar bu arada video her an bitebilir. Ervaş'ın çok yeri yok çünkü. Şimdiden söyleyelim yarım kalırsa pardon diye. Ervaş hadi. Sıkıştır.
Abi.
Bas yeşile bas.
Abi.
Hı.
Ne zaman bitecek?
Bu son tur. Bundan sonra bitiyor.
Yes. Uzun olmasın.
Tabletine baksana neden rastgele sıkıyor? Erva ne yapıyorsun? Öpüyorsun, öpüyorsun. Lan ben nasıl ölmeyi becerdim?
Uçuyorsa. Fare.
Ervaş ikimiz de geri geleceğiz.
Fare.
8, 7, 6, 7, 5, 6, 7, 6, 3. Tamam geri geldik sık.
You cost me a sale!
No. No. Abime vermezsiniz.
Ya. Ben aslında patladığını değil. Ervaş sık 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 sık. Patlayacak. Ben öldüm. Ben öldüm. Ervaş like atsınlar mı videoya?
Adam. Like
Tamam Erva.
Merhaba. Merhaba. Merhaba.
Alsana. Bunu yakam bu aralar bir sıkıştık. Ne yapacak? Neyse arkadaşlar videoyu bitirelim. Eğer burası bitirme videosu.
Hayır, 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 hukukunu bitirelim ben de.
Hashtag boring.
Bakalım ne kadar mı?
I'm so gonna win everything.
Bu neden böyle benim gerekiyor?
Tamam hadi.
Neyse.
Erva sen bizim kulübe gelsene.
The Gold Arm Gang says hi.
Unutmayın bye. Evet arkadaşlar, bir bye.